Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile sizin size bir video sunmak için geldim. Arkadaşlar, şimdi size çok kolay bir şekilde nasıl Roblox indireceğinizi söyleyeceğim. Arkadaşlar, şimdi Google Play'e girdik. Google Play'in arama kısmına Pro Proton Proton V P N yazıyorsunuz. Hemen arkadaşlar, Proton V P N yazdık ama hala çıkmadı. Çıkmadı. Hemen arkadaşlar, ben internet bağlayıp geliyorum. Arkadaşlar, şimdi Proton V P N yazdık. Burada şöyle Proton V P N hızlı ve güvenli diye bir uygulama çıktı. Logosu da böyle. Sonra arkadaşlar bunu yüklüyor, yüklüyorsunuz. Sonra ilk olarak bir V, bu V P N'i açıyorsunuz. Ben e, önceden açtığım için tekrardan şimdi açıyorum. Size gösterebilmem için. Bağlan dedik. Tamam. Şimdi arkadaşlar buradan Google Play'e giriyoruz. Buraya şimdi sizin ikiden fazla mı hesabınız var yoksa birden fazla, ikiden fazla ve iki hesabınızın olması gerekiyor. İlk bu hesapta yazıyoruz. Bakalım çıkacak mı? Hemen buraya yazdık. Roblox uygulamasını mı arıyorsunuz? Bu uygulama kullanılmıyor diyor. Hemen şimdi ikinci bir hesabınız varsa ikinci hesabınıza giriyorsunuz. Hemen buraya Roblox yazıyorsunuz. Roblox yazdık mı buradan böyle çıkabiliyor. Ve buradan güncelliyorsunuz. Güncelleme taktiğini de bu yapabilirsiniz. Ve yükleme taktiğini de. Arkadaşlar, iPhone telefon için akşam video gelecek. Söz veriyorum size. iPhone için videoyu göndereceğim. Hadi bay bay. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.